Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dergi açılımı daha yapıyoruz artık. E, bugün de Blackpink'in How You Like That özel e, dergisini açacağız. E, aşırı heyecanlıyım. Daha hiç içine bakmadım. Sadece şu arkasından görünenlere göre yorum yapıyorum. Hiç açmadan bir şekilde size gerçek duygularımı söyleyeceğim. Dediğim gibi hiçbir sponsorluğum yok. E, sadece kendi duygularımı size yansıtmak istiyorum. E, aşağı açtırmak istediğiniz daha dergileri ya da video fikri yazarsanız çok mutlu olurum. E, isterseniz hemen başlayalım. Baştan şu arkasındaki jelatini hemen çıkartmak istiyorum. Şuradan alalım şunları bir. Evet arkadaşlar. E, şu jelatini de çıkartalım da sonradan bize sorun olmasın. Evet, dört tane defter çıkıyor. E, bir, birinci defterimiz e, Rose'nin şeyinden bu. E, yine teaser fotoğraflarından Rose. Çok güzel. Arkası düz siyah. Bunları kullanmaya asla kıyamıyorum ben. Bir tane Jennie var. Çok güzel bir tırnak tasarımı ve göz makyajıyla şaşırtmıyor bizi. Lisa var. Ee, çok güzel yine aşkım ve burada bebeğim Jisoo var. Jisoo çok güzel yine. Ve ben arkadaşlar bu teaser fotoğraflarını aldığımda nasıl ağladığımı hala çok iyi hatırlıyorum. Asla unutmam yani defterleri de olduğunu. Şimdi hemen bir e, açacağım. Kapak tasarımı şu şekilde çok güzel. Arkasında da içindekiler yazıyor. E, evet arkadaşlar bu şeyliydi. E, dergiliydi. İçindeki eşyaları şöyle çıkartıyorum. Dergisi var. Dergi okuyorum içindekilerini. Röportajlar oluyor çok güzel. Şöyle kısaca hemen göstereyim. Şöyle güzel. Röportajlı da var içinde. Güzel bir tane dergi. Normalde dergi koymuyorlar. Buna dergi olmaz. Ee, ve fotokart. kırk sekiz tane fotokart mı vardı? Hmm, kırk sekiz tane üye kartı yani fotokartlardan. Rosé var burada. Rosé'in teaserlarından, M V'deki fotoğraflarından, kendi fotoğraf çekimlerinden, Coachella'daki halinden böyle güzel bir tane fotokart yapmışlar. Altta da Jennie'nin e, diğer yarısı var şöyle. Jennie. Çok güzel yine. Burada da e, How You Like That'in teaserlarından. E, burada evet e, M V'deki hali, kendi fotoğraf çekimlerinden falan çok tatlı halleri var. Burada Jisoo'nun var. Jisoo burada teaser, yani teaser'daki halleri e, ve M V'deki hali ve kendi fotoğraf çekimlerinden var. Burada yine fotoğraf çekimleri devam ediyor. Şurada da Lisa var. Lisa'nın kendi teaser'daki halleri. M V'deki hali var mı? M V'deki halini koymamışlar arkadaşlar. Fakat kendi fotoğraf çekimlerinden var bir sürü. Bunu da yeter. Çok güzeller. Arkalarında bunların olayını da söyleyeyim. Arkalarında da şöyle kendi hakkında bilgileri falan yazıyor. Ee, çok güzel. Dediğim gibi fotokartlar. Ve arkadaşlar ayraçlar. Ayraçlar ee, M V'deki e, hallerinden de var. Fakat bunlar teaser fotoğraflarına koymuşlar direkt. Ve teaser hallerinden e, yine var. Çok güzel Rose, Jennie, Jisoo ve Lisa. Burada How You Like That yazıyor şöyle. Fakat şu anda ters olduğu için gözükmüyor. Bir tane daha How You Like That yazısı. E, çok beğendim. Çok kaliteli mallarını kesinlikle övebilirim. Ve burada benim de kendim e, kullandığım mesajlaşmalarımda stickerlardan var. Kendim de kullanıyorum bunları zaten sticker olarak mesajlaşmalarda. Çok tatlı böyle. Dedim gibi asla kullanamayacağım. Çok tatlılar cidden. Evet, böyle stickerlar. Geldik sonunda posterlere. Ee, hep zaten artık söylemeyeceğim. Posterler benim için en önemlisi diyebiliriz. Ve bir şey gördüm ben. Şöyle ben bunları kenara koyayım. Bence zaten hepsini arkalarını göstereyim de yani kimin arkasında kim var görün rahatça. Burada ee, Lisa ve Rosé var. İnanılmaz güzeller arkadaşlar. Ve burada Jisoo ve Jennie var. Yine ikili böyle yapmışlar. Çok güzel olmuş bence. Bunun arkasında sanıyorum evet. Bunun arkasında ise e, kendi teaser şeyinden Jennie var. Arka, altında How You Like That yazıyor. Burada e, ne var? Lisa var. Ne var diyorum arkadaşlar. Lisa var herhalde. Unuttum heyecandan cidden. Devam ediyorum. Burada da büyük ihtimalle evet arkadaşlar. Burada da böyle kenardan aldığım için grup posteri var. Bende var şurada grup şeyi. Ee, bunun büyük ihtimalle arkasındakini kullanırım ama bu da çok büyük bir poster. Çok beğendim. Ve arkada da e, Ro- Rosé ve Jisoo var. Yine teaser şeylerinden. Şöyle inanılmaz güzel gözüküyor. Ve Jisoo var arkada. İnanılmaz güzel bir eyeliner ve tırnak tasarımları harikaydı. Evet. Burada e, Jisoo ve Lisa var. Bunlar yine teaserlarından. Ben şu an burada oturduğum için ama şu altlarda e, bu çekimlerden var bende. Ve arkada kendi şey çekimlerinden var. Ee, kendi ne denir bunlara? Kapak çekimlerinden, dergi çekimlerinden. Ee, burada Jisoo var. İnanılmaz bir visual'a sahip zaten. Ve burada Lisa var. Çok tatlı böyle çiçekler içinde. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Videolarım aşırı uzun oluyor. Artık övmeyeceğim. Sürekli böyle bir saat övüyorum. Bunu fark ettiğim videoları izleyince tekrar. Yine teaser şeylerinden Jisoo, ay Jisoo diyorum, Jennie ve Rosé var. Heyecandan isimleri karıştırıyorum. Burada e, Jennie'nin kendi dergi çekimlerinden ve burada da e, Rosé'nin kendi dergi çekimlerinden inanılmaz beğendiğim siyah beyaz bir fotoğrafı var. Soruyorsunuz çünkü. Burada Rosé var. E, yine kendi çekiminden, teaser çekiminden. Lisa var. Kırmızı saçlı. Keşke peruk almasaydı o saçlar. E, her neyse. E, burada kendi bu şey albüm çekimi miydi bu? Öyle hatırlıyorum. Albüm olabilir. Japon albümlerinden olabilir. Kendi albümlerinden. Rosé. Burada Lisa. Çok güzel. Ve burada e, kendi yine teaserlarından Jisoo ve Jennie var.
Evet. En sevdiğim fotoğraflar. Benim de sıkça profil fotoğrafı olarak kullandığım. Şurada Jisoo var. Melek gibi güzelliğe bakar mısınız? Ve burada da Jennie var. Yine çok güzel. Evet arkadaşlar, bitmiş. Aa, bitti arkadaşlar. <laughs> Cidden hiç fark etmiyorum ben kenardan alırken bitmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, e, başka hani hangi dergileri aldım, al, hani açmamı istiyorsanız yazarsınız. Önceden almamışsam alıp açarım. E, başka yani alıp açarım. Bana sormak istediğiniz sorular varsa e, bana ulaşabilirsiniz. Yorum atarak. E, yine dediğim gibi videonun sonuna geldik. İnanılmaz güzel bir videoydu. E, açıklamalarımı başta yaptım zaten. E, umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Bay bay.